3 boyutlu haritaların oluşturulmasında büyük oranda son kullanıcılardan toplanan verilerin faydalanacağı düşünüldüğünde kişisel verilerin gizliliği konusunda en çok tartışma yaratıcı başlıklardan biri olan tıpkı WhatsApp'ta olduğu gibi tahmin etmek o kadar da zor değil esasında. Bu işin endişe eden tarafıydı tabii. Ama size bu videoda arttırılmış gerçeklik uygulamalarıyla şehirlerin 3 boyutlu sanal kopyalarını nasıl oluşturabileceğinizi, bu konuda ne gibi çalışmalar yapıldığını anlatacağım. İlgi duyacağınızı düşünüyorum. Hazırsak başlayalım. Pokemon Go oyunu ilk defa yayınlandığı 2016 yılından bu yana en çok indirilen ve de gelir üreten mobil oyunların başına geldi. Sensor Tower'a göre geliştiricisi Niantic firmasına sadece 2020 yılının başından bu yana 1 milyon dolardan fazla kazandıran oyun olurken tüm zamanlarda ise toplamda 4 milyar doları aşarak rekor bir gelir elde etti. Arttırılmış gerçeklik teknolojisiyle lokasyon bazlı GPS servislerini benzersiz bir oyun deneyimiyle birleştiren oyun, diğer mobil oyunlardan farklı olarak kullanıcıları evlerinden ve ofislerinden dışarı çıkartarak aktif halde hareket edebilmelerini sağladı. Oyunun bu tüm başarısına rağmen GPS servislerinden kaynaklı metre ölçeğindeki sapmalar zaman zaman Pokemon'ları oyun haritasında bulundukları konumları ile gerçek dünya arasından ciddi farklar olmasına ve Pokemon'ların olmaları gereken yerden çok başka yerlerde belirmelerine yol açtı. Niantic GPS kaynaklı yaşadığı bu problemlerin önüne geçmek için 2018'den bu yana üzerinde çalıştığı Real World Platform sistemini hayata geçirdi. Real World Platform daha önceleri ArCloud olarak da adlandırılan bir tür gerçek dünyanın taranmış 3 boyutlu kopyası diyebiliriz aslında. Bu sistem sayesinde cihazlar bulundukları konumunu, neresi olduğunu GPS uygularından gelen sinyaller yerine cihazın kamerasından gelen görüntüleri ile sistemin serverda barındıran 3 boyutlu point cloud yani nokta bulut verileri karşılaştırarak bir konum bilgisi elde ediyor. Pokemon Go'ya yeni gelen R-Mapping görev sistemi ile oyunculardan etrafındaki objeleri ve sabit mekanları telefonlarına, kameralarına taramalarını isteniyor. Bunun karşılığında ise oyun içi hediyeler veriliyor. Bu şekilde kullanıcıların kameralarından izinli bir şekilde toplanan bu görsel veriler daha sonra taranan ilgili alanların 3 boyutlu haritaların oluşturulmasında kullanılıyor. Niantic sadece bu sayede milyonlarca oyuncusunda izinli olarak topladığı veriler ile dünyanın 3 boyutlu sanal bir kopyasını çıkartmayı ve bunu gerçekten tüm geliştiricilerin artırılmış gerçeklik uygulamaları için kullanabilecekleri bir servis sunmayı hedefliyor. Google'da benzer bir şekilde GPS kaynaklı konumlandırma sorunlarının önüne geçmek için Visual Potato olarak adlandırdığı yeni bir teknik kullanmaya başladı. Türkçe görsel konumlandırma sistemi olarak çevirebileceğimiz bu yöntem sayesinde şehirlere ait uydu görüntüleri, Google arşivinde bulunan sokak fotoğrafları ve benzeri diğer kaynaklardan toplanan tüm görsel veriler makine öğrenmesi algoritmaları ile birleştirerek 3 boyutlu sanal bir harita oluşturabilmekte. Google Maps'in yeni özelliği Live View'u aktif hale getirdiğiniz ve telefonunuzu kamerası ile etrafınızı taradığınızda kameradan gelen görsel tarama verileri ile Google'un kendi sistemindeki görsel referansla karşılaştırılıyor ve CM basında bulunduğunuz kesin konum verisi ile elde edilebiliyor. Üstelik herhangi bir GPS datasına ihtiyaç duymadan. Yani daha önce GPS sinyallerinin yapısı itibariyle hangi yöne yürüdüğünüzü daha iyi net olarak kestiremezken şu an bulunduğunuz sokağın hangi noktasında olduğunuzu en yakındaki binaya ne kadar uzakta bulunduğunuz ve hangi yöne baktığınıza dahi neredeyse kesin olarak tespit edilebiliyor. Çok yakın bir zamanda sadece standart artırılmış gerçeklik yönlendirmeleri değil, aynı zamanda binaların ve dükkanların üzerinde yerel işletmelere ait artırılmış gerçeklik reklamları görmeye başlarsak şaşırmayalım. Snapchat'te benzer bir şekilde belli başlı şeylere ait uydu görüntülerini ve sokak fotoğraflarını makine öğrenmesi temelli algoritmalar ile birleştirerek ilgili şeylerin 3 boyutlu haritaları çıkartmaya başladı. Bu sayede Snapchat için artırılmış gerçeklik filtre geliştiren kişiler artık Snapchat Local Lens özelliğini kullanarak bu noktada bulut haritalarındaki kapsamında olan şehirlerde istedikleri herhangi bir bina üzerinde artırılmış gerçeklik efekt ve deneyimleri yerleştirebilecekler. Lens Studio ile daha önceden şehirlerdeki sadece belirli anıtsal yapılar üzerinde arttırılmış gerçeklik eklemek mümkün iken şimdi çok daha geniş alanlarda çalışacak ve çok sayıda kullanıcı tarafından eş zamanlı olarak arttırılmış gerçeklik uygulamaları geliştirmek mümkün hale gelecek. Bu sayede herhangi bir açık veya kapalı alanda istediğiniz bir 3 boyutlu objeyi bırakabilir ve bu obje aynı konumda diğer kullanıcılar tarafından arttırılmış gerçeklik olarak görülmesini sağlayabiliriz. Facebook'ta ise arttırılmış gerçeklik gözlük projesi olan Project AR bünyesinde şehirlerin 3 boyutlu sanal harita kopyalarını çıkartmayı ve diğer firmaların planladıkları gibi bu haritaları arttırılmış gerçeklik deneyimlerinin zenginleştirilmesini kullanmayı hedeflediğini biliyoruz. Öte yandan proje hakkında henüz sınırlı bilgi olduğu için ne tür bir sistem ile karşılaşacağımızı önümüzdeki yıllar daha net olarak anlayacağız. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.